Merhaba arkadaşlar. Bugün laptopumuzun hard disk ve RAM değişimini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir donanım videosuyla karşınızdayız. Bugün bilgisayarımızın, laptoplarımızın RAM'ini ve hard diskini nasıl değiştireceğimizi göstereceğiz. Lütfen bu videoyu izlerken kendinizde bunu yapabilecek yeterliliği görüyor iseniz yapın. Çünkü herhangi bir şekilde laptopunuza zarar vermenizi istemeyiz. Şimdi her bilgisayarın içerisinde bir hard disk, bir RAM, bir işlemci, dahili ya da harici bir ekran kartı mutlaka bulunur. Tabii ki anakartta. Bu bileşenler bilgisayarın çalışma prensibini oluşturur. Şimdi bizim bir laptoplarımız ya da bilgisayarlarımız zamanla yavaşlayabilir. O zaman da bazı parçalarını değiştirerek hızlandırma kazanabiliriz. Size daha önceden bahsettiğimiz videomuzda, Windows'u hızlandırma videosunda RAM veyahut da hard disk değişimine değinmiştik. Hard disklerimiz genelde eski bilgisayarlarda normal mekanik hard diskler bulunurken artık daha hızlı sonuçlar verebilen S S D hard diskler de çıktı. Bunlarla da değişim yaparak bu alanda da hız kazanma şansımız olduğunu Windows'u hızlandırma yöntemleri videomuzda söylemiştik. Şimdi biz bilgisayarımızın hard diskini ve RAM'ini nasıl çıkarabileceğimizi göstereceğiz. Elimizde iki bin onlu yıllardan kalma bir laptop var. Bu laptopumuzun hard diskini ve RAM'ini nasıl sökeceğimizi şimdi size göstereceğim. Öncelikle her laptopta bataryalar dışarıda olmayabilir. Bazılarında içerisinde oluyor ya da kasanın alt kısmı buradaki gibi böyle ayrı ayrı değil de tam olabilir. Bütün kasa bir anda çıkıyor olabilir. Bu laptopumuzda gördüğünüz gibi bir alan var. Bu alanda bizim RAM ve hard diskimize ulaşabileceğimiz kısım. Yani bu laptopta komple kasayı sökmemize gerek yok. Ama hani size de örnek olması için şöyle yine biz bir sökmeye başlayalım. Şuradan bataryasını çıkarıyoruz.
Şimdi laptoplarda genelde bataryanın altında da vidalar vardır. Bu vidalara dokunmuyoruz çünkü bizim değiştireceğimiz alan şu kısımda. Bunu da tornavida yardımımızla yapacağız. Bakın yıldız uçlar var. Yıldız ve düz olarak ikiye ayrılır. Bu uçlar ne demek onları da gösterelim. Düz uç, yıldız uç. Bizim yıldız uca ihtiyacımız olduğu için şimdi yıldız uçla başlıyoruz. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey vidaların mutlaka yerlerini unutmamamız gerekiyor. Ben sökerken genelde vidaların hizasına göre sökerim ve aynı hizada da kenara sıralıyorum. Şimdi sağ taraftan başlayalım. Hafifçe çeviriyoruz, çok bastırmadan. Zaten kendisi çıkmaya başlıyor. İlk vidamızı söktük. Sağ taraftan başladığım için bu vidamı şöyle sağ taraftan doğru koymaya başladım. Şimdi ortada bir vidamız var. Evet. Buradaki vidamız kasaya dahil değil gibi duruyor. Şu tarafa geçiyorum. Ortada bir vidamız var. Evet, dikkat. Bu vida diğerlerinden küçük çıktı. İşte sıralamanın burada önemi var. Eğer sırasına göre yapmıyor olsaydım bu vidamı karıştırabilirdim. Bir diğer vidamız. Ve son vidamız da başlangıç noktasına en yakın noktadan söküyoruz. Evet, vidalarımızı söktük. Şimdi yine bir kontrol ediyoruz herhangi bir vida kaldı mı diye. Görünüşe göre yok gibi duruyor. Şimdi bir düz tornavida yardımı ile az önce tanıtmıştım. Kapağımızı hafifçe kaldıracağız. Dikkat! Laptoplarda ya da bilgisayar parçalarında hiçbir zaman şiddetli hamleler yapmıyoruz. Her zaman ufak dokunuşlarla e, kasanın açılmasını ya da bir parçanın sökülmesine yardım etmeye çalışıyoruz. Çünkü bilgisayarlarda hiçbir zaman sert darbeler ile açılan bir parça yoktur. Dolayısıyla yapacağımız herhangi bir sert darbe içerisindeki mikro entegrelere ya da kartlara zarar verebilir. Bu yüzden hafif darbelerle yapıyoruz. Zaten bakın şurada bir çentik oluşturulmuş. Bu çentikten yavaşça kartımızı yukarı doğru kapağın kartını kaldırmaya çalışacağız. Evet, hafifçe girdim. Bakın tırnaklardan ses geldi. Tornavidamı bırakıyorum. Kapağımı yavaşça kaldırıyorum. Evet, bilgisayarın şu anda iç kısmına ulaştık. Burada bilgisayarımızın parçalarının hangilerinin olduğunu ve hangilerinin ne özellikleri olduğunu hafifçe bahsederek bilgi sahibi olalım. Şurada görmüş olduğunuz işlemcimizin fanı bilgisayarımızı soğutmaya yarıyor. Şu demirlerle kaplı, bakır demirlerle kaplı soğutmaya yönelik kısım ise işlemcimiz ve grafik kartı soğutmak için olan bölümümüz. Şuradaki genelde Bluetooth veyahut da Wi-Fi bağlantılar için kullanılır. İşte değiştireceğimiz kısım RAM ve Değiştireceğimiz bir diğer kısım olan hard disk bölümümüz karşımızda duruyor. Az önce de bahsettiğim gibi bütün bilgisayarlarda bu şekilde açılmayabilir. Bazılarında komple arka kapak açılabilir ama bizim bu bilgisayarımızda sadece bu bölüme ulaşmamızı sağlayan bir kısım vardı. Biz de onu açtık. Şimdi arkadaşlar şurada RAM slotlarımız var. Slot ne demek? RAM'in takıldığı bölüm. Bakın burada iki tane slot bulunuyor. Bu şu demek, bu bilgisayara iki tane RAM takabiliriz demek. Bu slotları açarken şöyle hafifçe yana doğru çektiğinizde RAM kendini yukarı atacaktır. Uyguluyorum. Evet, yukarı doğru attı. Hafifçe yine sağ sol yaparak çektim ve RAM'imi çıkartıyorum. Karşımızda bilgisayarımızın RAM'i yaklaşık olarak dört gigabayt. Bunların detaylarına birazdan değineceğim. Şimdi hard diskimizi sökelim. Hard disk'te arkadaşlar genelde burada vidalar olur ama bu bilgisayarımız içinde vida görünmüyor. Vidası yoksa şöyle plastik bir aparat olabilir. Bazılarında olmaz. Hafifçe geriye doğru çekiyoruz. Geriye doğru çektiğimizde hard diskimiz buradan çıkacaktır. Hafifçe geriye doğru çektim. Bakın hard diskim kolayca çıktı. Yukarı doğru alıyorum ve hard diskim de şu anda elimde. Bunu da değiştirmek isteyen arkadaşlar yerisine yenisini takabilir. Şimdi bu hard diskimizi buradan değiştirebilmemiz için bu kızağı tekrar kullanmamız gerekiyor. Ya da bazı bilgisayarlarda bu kızak da bulunmuyor. S S D hard disk takmak istiyorsanız bir kızak alarak S S D hard diskinize takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dört tane vidası var. Yine yıldız vidalar. Yıldız vidaları sökerek buradan bunu çıkartabilir ve yeni hard diskimizi de takabiliriz. Şimdi hard diskimizi ve RAM'in nasıl söküldüğünü gördük. Detaylarına bakalım. Bu elimizdeki hard disk birazdan açacağım ve bunun iç kısmını da göreceğiz. Evet, hard diskimi kılıftan çıkarttım. Gördüğünüz gibi SATA bir hard disk, yani mekanik bir hard disk, S S D hard disk değil. Bu hard diskimizin yerine biz S S D hard disk takacağız. Az önceki kılıfın üstünden çıkarttım. Zaten şurada dört tane vida yeri var, görüyorsunuz. Bu dört vida yerini söktüğünüzde hard diske ulaşabiliyorsunuz. Bunun yerine S S D bir hard disk takmak bilgisayarınızı çok fazla hızlandıracaktır. Emin olun performansını neredeyse iki katına arttırır. Çünkü bu mekanik SATA bir hard disk, diğerleri ise EPROM'lu dediğimiz entegreli hard diskler. O yüzden çok daha hızlı iletişim sağlayabiliyorlar. Şimdi bu da RAM'imiz. Arkadaşlar her bilgisayarın RAM'i aynı değildir. Dikkat! Her bilgisayarın RAM'i aynı değildir. RAM'ler D D R bir, iki, üç, dört gibi ileriye doğru gidiyor. Bilgisayarınızın model ve yapısına göre RAM'in özelliği değişir. Bunu da okumayı görelim. Şurada D D R RAM'in özellikleri yazıyor bakın. Bu RAM'imiz D D R bin üç yüz otuz üç megahertz, D D R üç ve dört gigabayt. Şuradaki yazıdan okuyabilirsiniz. Böylelikle bilgisayarınıza bir RAM alacağınız zaman hangi modelden olduğunu alacağınız firmaya söylemeniz gerekiyor ki uyum sorunu yaşamayın. Her RAM her bilgisayara olmaz. Ayrıca RAM'lerinizi takarken bilgisayarınıza, bilgisayarınızın ne kadar RAM desteklediğini de bilmeniz gerekiyor. Genelde her bilgisayar için değil ama genelde bilgisayarlarımız sekiz gigabayta kadar çok rahat destekler. Eski bilgisayarlar. Fakat yeni bilgisayarlarda bu sayı on altı gigabayta kadar da çıkabiliyor. Hatta şu anki yeni bilgisayarlar otuz iki ve altmış dört gigabayt RAM'e kadar da destek sağlayabiliyor. Peki bu RAM bize ne iş sağlıyor? İşlemci ve hard disk arasındaki haberleşmenin sağlanmasını gerçekleştiriyor RAM. RAM geçici bir kayıt belleği. İşlemleri geçici olarak hafızasına tutuyor. Dolayısıyla RAM miktarımız ne kadar yüksek olursa performansımız da o kadar artar. Şimdi dilerseniz açtığımız bilgisayarımızı toplayalım ve bu parçaların nasıl takılacağına da bakalım. RAM ile başlayalım. RAM slotunun çentiği vardır şurada, kısa ve uzun alan olarak. Kısa ve uzun alana dikkat edip yavaşça yine başta da bahsettiğim gibi hiçbir zaman zorlamadan yavaşça parçamızı yerine oturtuyoruz. Hafif. Şu anda oturdu. Aşağı doğru bastırdım ve RAM yerinde. Hard diskimize geçiyoruz. Hard diskimizde yönüne dikkat ediyoruz. Yuvasına koyduk. Hafifçe ittiriyoruz. Oturduğunu ve vida hizasına geldiğini gördüğümüzde hard diskimiz de tamamdır. Kapağımıza geçiyoruz. Kapağımızı da yine aynı yönde yerleştiriyoruz üstüne. Hafif bir tırnaklarını oturttuktan sonra hizalarına bakıyoruz ve tamamdır. Şimdi çıkarttığımız sırayla vidaları yerlerine oturtmaya başlayalım. Burada vidaların sırası çok önemli. Çünkü bazı vidalar farklı uzunlukta olabiliyor. Az önce açarken de yaşadık bunu. Evet, vidalarımızı oturttuktan sonra sıkmaya başlayabiliriz. Evet, vidalarımızı sıktık. Çıkarttığımız pilimizi de yerine taktığımızda bilgisayarımız az önce aldığımız pozisyona geri geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bir laptopun RAM'ini ve hard diskini nasıl sökebileceğimizi ve temel olarak da bilgisayarın parçalarının ne işe yaradığından bahsettik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ciao.